Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber PES yirmi birin ana lig videosunda hoş geldiniz diyorum. Ana ligde kendi takımımızı oluşturduk, kendi şeyimizi yaptık, imkanlarımızı da sağladık. Ne demek istiyorum onu hızlı bir şekilde göstereceğim size. Oyun planı dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hemen hızlı bir şekilde yükle dedik ve şu takımımızı hemen hızlı bir şekilde ayarladık. Gördüğünüz gibi en yakın, en sevdiğim insanlar bir arada bir takımımız var. Forvet'te Kerem, Mehmet Ali Güney, Mehmet, Barış, Berke, Kerem, Kolotimiz. Bu e, oyunda transfer ettiğim isimlerin başına geliyor. Sol bek genç oyuncu. Hüseyin babam var burada. Kerem Özcan var. Yani aile ve sevdiğim isimler var burada. Hilbert yeni transferimiz. Harrington yeni transfer. Bu yere yeni transfer. Hemen hızlıca maça geçelim arkadaşlar. İlk maçımız e, West Ham United'la olacak. O maça geçiyoruz hızlı bir şekilde. Bu kariyeri yeni başlattık. Evet, bir görüşmemiz olarak Gerrard'ı seçtim. West Ham zor bir rakip ama bu onlardan korkmamız için bir sebep değil. Taraftar bugün her şeyini ortaya koyacak. Biz de aynısını yapalım dedik. Ve maça doğru geçiyoruz arkadaşlar. Bu bir seri halinde olacak. Her videoda bir maç yapma şeklinde olacak. Bunun da mesajını, sinyallerini sizlerle paylaşalım. Takımda şu anda formunda olan isimler neye bakalım, kimler var diye bakıyorum. Orada Doğa Akünal formda. Şöyle bir değişiklik yaptık. Kolo Teams oynayabilir. Simay yedekler arasında bugün. Baktığımız zaman Kerem, Berke orada. Ee, şöyle baktığımız zaman Tatarenko, Barış oradaydı. Ben ben de buradayım arkadaşlar. Ben şu anda formda değilim. Onu da söyleyeyim. Bir forvet yedekleri alabiliriz. Bakalım yedek, şöyle bakıyorum. Samet formda bir isim. Samet de oyunda. Bakalım formalarımızı kendimiz ayarladık. Her şeyimizi, her şeyi kendimiz ayarladık. West Ham'ın ilk forması, iki takım da ev sahibi formasıyla maça geçiyoruz arkadaşlar. SALEMO F C kulübümüzün adı yeni kuruldu. Tamamen bizlerden oluşan isimler. Sizler de varsınız bu takımda. Taraftarlar yerini aldı. Aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için bu tarz videoları devam ettireceğim, sıklaştıracağım. PES yirmi birde ana ligde heyecanlıyız. Gördüğünüz gibi sarı lacivert.
Well, it is that special time of the year where everyone starts as equals.
Salemo'nun renkleri, amblemimizin renkleri.
Far back in the distance, memories of last season, positions and points tallies on the last day.
İlk ana lig maçına çıkıyoruz. Maça Kerem'le başlıyor Salemo.
That's all now irrelevant. It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead.
Samet. Samet dribbling halinde. Dakika bir.
Buoyant feeling is here. New start, fresh hope.
Samet, Kerem.
Get the season off to a flyer.
Berke.
The fans are believing.
Kerem'den tek top Samet'e doğru. Samet al dedi Berke'ye. Berke bakıyor arkadaşlarına. Kerem. Kerem Özcan geldi. Kerem vurdu dışarıda. Kerem Özcan.
Şu anda sahada üç tane Kerem var.
Confidence there. Well, the run was really impressive.
Sağ bekte Kerem Özcan, orta alanda Kerem Baston ve forvette Kerem Kanat var.
The finish was depressive, and expectations were not met.
Pas oyununa yatkın bir oyun var. Mehmet Ali Güney hazırlık kampını çok iyi geçirmişti. Ve şimdi top Mehmet Ali'de. Mehmet Ali. Mehmet Ali. Baktı arkadaşlarına Mehmet Ali. Geriye doğru Samet.
Well, there's always this great sense of excitement when there's a new boss at the club.
Samet de atağa katılan isim oldu.
The pre-match press conference was terrific.
Samet'ten Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali Güney.
First time we really had a chance to, to hear what he has to say about his ambition.
Mehmet Ali'den Berke. Berke al dedi Kerem'e.
Yeah, we're getting a real buzz, aren't we?
Kerem yetişti. Barış.
I, I think he certainly managed to come across as someone who
Barış'tan Kerem'e. Kerem adaşına doğru bir orta. Gelmedi.
He put his points across extremely eloquently in, in talking about his plans for the future.
Kafalardan seken top. Felipe Anderson'un önünde kaldı.
So now he just needs to get off to a, a good start.
Anderson. İngiltere Premier Ligi'nde oynuyoruz. Onun da haberini verelim. Yarmolenko dikkat etmemiz gereken bir isim.
Yarmolenko darting through out on the left-hand side.
Samet oradaydı. Yarmolenko. Samet. Samet orta.
It's out in the nick of time.
Mehmet aldı. Mehmet'ten Kemal'e doğru. Kemal. Stoperden çıktı. Kemal. Kemal geliyor. Kemal kendi geliyor. Önü de boş Kemal. Kemal baktı kaleye vurdu. Savunmadan sekti. Michael Antonio.
Felipe Anderson.
Felipe Anderson. Pasını da aktardı Michael Ant- Antonio.
Now it's Antonio.
İngiliz oyuncu.
It's played out wide.
Verdi sol kanada pasını Arthur Masuaku. Anderson, Arthur Masuaku, Masuaku orta geldi. Korner.
That's a good block, but at the expense of a corner.
Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar burada. Şu anda isabetli pası yüzde doksan dörde yüzde yetmiş altı. Biz öndeyiz. Ortada geldi içeriye doğru. Top Ukraynalı Yarmolenko'da.
Yarmolenko tries to get some whip on it.
Orta pasını verdi. Kemal, Mehmet al dedi Doğa'ya.
Really is one cross after another.
Doğa baktı arkadaşlarına.
Well, with a target to hit, why not keep up the supply?
Doğa'dan pas Berke'ye doğru.
It's simple and, and efficient because they all know what they do.
Berke'den Barış'a. Barış geçemedi. Kerem Kanat oradaydı. Arthur Masuaku. Fransız sol bekten pas geldi. Balbuena.
Balbuena to play it forward.
Antonio'dan önce Darren Rice. Rice. Mehmet'in de baskısı vardı orada. Mark Noble. Antonio, Antonio, Antonio verdi.
He's through, now is he in? It's
Yarmolenko vurdu. Kaleci kurtardı. Kaleci Ardıl. Mehmet. Berke verdi pasını Kerem'e doğru. Kerem bıraktı. Kerem Kanat.
still goalless.
Mehmet Ali Güney. Kerem. Pasını da aktardı Barış'a doğru. Barış baktı.
In sight of goal here. Felipe Anderson.
Felipe Anderson pasını aktardı. Masuaku. Arthur Masuaku.
Felipe Anderson.
Felipe Anderson.
Antonio.
Michael Antonio, Yarmolenko. Arkadaşına baktı. Yarmolenko! En ciddi atak diyebiliriz.
Too close for comfort.
Maç içinde kırk iki metre koştu Yarmolenko. Şu ana kadar zayıf bir başlangıç oldu takımımız için.
Forward it goes.
Kerem Baston. Pasını aktardı Berke. Berke takımını rahatlattı. Berke'den pas geçmedi.
Get the pass he's looking for.
Felipe Anderson.
Antonio pushes to get on the end of it.
Michael Antonio, Dylan Rice.
And the counter is on.
Rice geldi.
Battles to win it back.
Faul var. Kerem'in yaptığı müdahale faul.
It's a foul. Free kick's been given.
Dylan Rice burada. Topa kaymak istedi Kerem. Rice'ın akıl dolu oyunu faulü kazandırdı takımına.
Yes, ticking off and needs to Be very careful now. Yeah, and he has to change his ways, or this referee could see change of status.
Declan Rice ortada geldi içine doğru. Felipe Anderson pasını verdi.
Good challenge, he just stood firm.
Araya girdi Kerem. Ardıl pasını aktardı Kerem Özcan. Kerem'den pas adaşıyla Kerem Baston. Kerem bakıyor arkadaşlarına Samet. Samet ileriye kadar taşıdı Mehmet Ali Güney. Mehmet Ali orada. Mehmet Ali hazırlık kampının yıldızı. Mehmet Ali geriye de döndü Mehmet Ali.
It's a loose ball. Brushed off the ball there.
Kerem. Kerem Özcan'dan pas geriye doğru. Kemal Gülüt. Kemal verdi uzunu Samet. Samet'ten pas Kerem Baston. Mehmet Ali Güney geldi. Mehmet Ali, Mehmet Ali dönemedi orada Mehmet Ali.
It's come loose.
Samet'e döndü. Samet hala oyun kurma çabasında Salemo bir türlü boş alanı yakalayamadı. Kerem adaşıyla paslaştı.
Still waiting for the first goal.
Kerem Baston'dan Samet faulü aldı resmen orada.
That's an untidy challenge.
Mark Noble. Topa sahip olma yüzde altmışa yüzde kırk. Antonio Obonya. Kemal'e doğru. Kemal. Mehmet. Kerem Özcan açtı oyunu. Doğa. Pasını aktardı Samet. Samet'ten pas Kemal'e doğru. Kemal. Kemal açtı oyunu. Kerem Özcan. Barış. Barış bıraktı Berke. Berke'den Kemal. Kemal baktı arkadaşlarına. Kemal'den geriye Kerem Baston. Al dedi Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali geldi. Mehmet Ali'den Samet'e. Samet baktı, orta geldi. Kerem Kanat! Kerem!
And it's a goal!
İlk gol Kerem'den geldi. Kerem Kanat.
Imminent! What a time to score!
Kulüp tarihine geçiyor Kerem. Kulüp tarihinin resmi maçlardaki ilk golü.
Look at that. That's how you play on the counter.
Dakika kırk ikide Kerem'den geldi burada.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Kerem'in pası.
That was a stunning, stunning goal
Mehmet Ali Güney topa bastı. Baktı arkadaşlarına Samet'le. Samet'in ortası. Kerem'in kafası top ağlarda. bir sıfır oluyor. Kerem.
Deadlock broken. It's one nil.
Hemen baskı var Mehmet'ten. Obonya, Antonio Obonya, İtalyan stoper, uzun bir top.
He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries.
Doğa oradaydı.
Good idea, just poorly executed.
Kerem Kanat açtı da oyunu Mehmet Ali'ye doğru.
Hoists it forward.
Mehmet Ali Güney. Mehmet Ali.
It is quite a run he's making here.
Mehmet Ali çekti topu. Mehmet Ali çektiği gibi de orta. Barış arka taraf. Mehmet Ali Güney geldi. Mehmet Ali bıraktı araya doğru. Kerem vurdu top ağlarda.
In it goes!
iki sıfır oldu bir anda. Kerem Kanat.
Through Potter, they have
Mehmet Ali'nin baskısı asisti de getirdi. Kenarda Gerrard.
It's a keeper's nightmare, Peter. He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
Burada Mehmet Ali'nin ortası. Dönen top Mehmet Ali'nin baskısı. Topu kazandı. Pasını verdi. Kerem vurdu topu ağlarda.
Kerem Kanat takımının ve kendisinin ikinci golü.
Things starting to look very comfortable.
Kerem. kırk beş artı bir demiş ve ilk yarının sonuna geldik.
It's half time.
iki sıfır.
It's the first half compared expectations.
İlk yarı iki sıfır öndeyiz. Şöyle baktığımız zaman paslarda öndeyiz.
It felt they had their opponents reeling in that half, Peter.
Top kesme her zaman olduğu gibi iki takım da ortalarda.
The break may be his clean somehow, but don't hold me to it.
E, top çalmalar birebir. İlk defa bu kadar düşük görüyorum bir maçta top çalmayı.
It has been a remarkable contest, decorated by goals, and two team half-time.
İki takım da topu karşı tarafa veriyor diyebiliriz. Yani West Ham atak yaptığında biz topu onlara bırakıyoruz.
Start of another forty-five minutes.
Biz atak yaptığımızda West Ham da topu bize bırakıyor. Fazla pres yapılmayan bir maç.
Well, that's where he wants it.
Bir kez top kestik. Onda da Mehmet Ali'nin baskısı golü getirdi. Masuaku pasını aktardı Kerem'e doğru.
It's Masuaku.
Kerem yetişemedi.
That'll be a throw.
Taç West Ham kullanacak Arthur Masuaku. Pasını verdi Felipe Anderson. Bir kez daha topla buluştu Felipe Anderson.
He's got options out wide.
Anderson baktı arkadaşlarına. Kerem.
Gets a good foot in there.
Berke. Araya da girdi Berke.
Very good battle there.
Barış.
Terrific to watch.
Barış. Çok sert bir faul. Barış İlhanlar yerde.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Mehmet Ali Kemal'e bırakıyor. Friki kullanması için Kemal. Orta alanda boş isimler var. Doğa ile paslaştı. Doğa. Pasını aktardı. Kerem Baston. Kerem. Al dedi Samet'e.
Flicks it out wide.
Samet. Bir kez daha Kerem. Kerem'den Berke. Mehmet bir çalım.
Is there
Mehmet bir çalım. Mehmet vurdu. Daniel Randolph.
the fearful contender?
İrlandalı.
If only.
Tam dört defa bu kulüpten gitti.
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts.
dört defa da geri geldi. Randolph inanılmaz bir kaleci kariyeri var. İrlandalı'nın. Mehmet Ali topu bıraktı Kerem'e. Kerem kanat geliyor.
Well, they could break here.
Kerem. Kerem istediği pas geçmedi. Mark Noble.
Noble.
Dakika elli beş. Mark Antonio.
Felipe Anderson comes racing off the ball.
Özür dilerim Sebastian Haller. Anderson bir faul daha dedi maçın hakemi.
The referee's awarded a free kick.
Bir faul daha dedi.
And he has shown him a yellow card.
Batulay oyuna giriyor. Oyundan çıkan isim Barış kenara geliyor.
What goes through a player's head at times like that is a mystery to me.
İlk maçtan Barış da iyi oynadı ancak Batulay'ın performansı bakalım nasıl olacak. Dylan Rice. Orta geldi. Samet kafalardan sekti. Berke. Bir hata geldi. Sert şut Haller. Korner.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
West Ham atakları sıklaştırdı. Bir de korner kazandı. Dikkat, dikkat etmemiz gereken bir ataktayız. Antonio Yarmolenko. Orta dışarıda. Mutlak gol pozisyonu kaçtı yine.
Livid with himself.
Mark Noble. Ardıl. Doğa. Berke. Kerem. Kerem pasını aktaramadı. Haller. Baktı arkadaşlar Aaron Rice.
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 No ball.
Haller. Doğa girdi araya. Bir an olsun pozisyonunu bırakmıyor Doğa. Samet. Samet topla beraber çıkan bir isim. Samet. Al dedi. Berke. Berke.
And it's played forward.
Berke'nin pası Batulay'a. Batulay. Batulay.
Really good feet.
Pasını da aktardı Kerem'e doğru. Kerem adaşına doğru bir orta.
Run for the defender.
Kerem Kanat.
Bugün iki golü var Kerem'in.
Couldn't turn it in. Oh, this was all about good movement in the box just to allow him to get to it.
Biri de kafaydı. Böyle gelen bir ortaydı. Ancak bu sefer gol olmadı. Burada Batulay bıraktı. Kerem'in ortası top ağlarla buluşmuyor. Randolph. Şutlarda altı şut var. Salemo'nun ikisi isabetli, ikisi gol. West Ham'ın dört şutu var. Biri isabetli, gol değil.
And here's Yarmolenko.
Yarmolenko pasını aktardı.
Mark Noble plays it out to the wing.
Felipe Anderson. Anderson çekti, baktı.
Felipe Anderson. It's found its way to him.
Araya girmeye çalışıyor. Anderson dışarıda.
Just sails past the upright.
Şöyle bir istatistik verelim.
Oh, how close was that to going in?
Salemo'nun isabetli olan her şutu gol oldu bugün.
It only required the smallest of tweaks.
Doğa, Berke. Doğa bir kez daha topla buluştu. Doğa'nın pası Samet'le. Samet. Samet'ten Mehmet Ali Güney. Mehmet'in pası.
Great strength, too strong for his opponent.
Kerem oradaydı. Mehmet. Baskı var. Dylan Rice.
Rice.
Felipe Anderson.
Masuaku.
Arthur Masuaku. Tekrar topla buluşan isim Felipe Anderson, Brezilyalı.
Felipe Anderson.
Baskı var Arthur Masuaku.
Masuaku.
Uzun bir top.
Has he found his man?
Kemal kafayla. Kerem. Samet. Mehmet Ali Güney. Mehmet Ali topu çekemedi.
Sticks it foot to win it back.
Samet oradaydı.
And no, that is pretty much the end of that.
A Yarmolenko. Yarmolenko çalımını da attı.
Going through.
Yarmolenko arkadaşlarına bakıyor. Kemal oradaydı.
Got the better of his opposite number.
Kemal girdi araya. Kemal pasını da aktardı.
Has to get it forward quickly.
Mehmet Ali Güney geldi. Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin önünde kaldı. Mehmet Ali'den geriye. Samet.
Let down by a lack of accuracy.
Samet taç. Şöyle bir oyunu durduracağız. Bakalım kimler girebilir diye arkadaşlar. Orada Simay oyuna girecek. Ali Kemal de oyuna giriyor. Mehmet Ali Güney ile Mehmet oyundan çıkıyor. Mehmet Ali Güney bugün performansını beğenmediğim isimlerin başında geliyor.
Checks on the touchline. A change about to occur.
Mehmet ise bir sonraki maça diri kalması için erken çıkıyor maçtan. Simay bakalım kalan dakikalarda neler yapacak. Simay'la Ali Kemal. Kemal pasını aktardı. Kerem. Kerem, Ali Kemal bir hatada Kem Ali Kemal'den geldi.
Oh, that's a waste.
Girer girmez Yarmolenko. Baskı var. Souček. Souček.
Out once more.
Taç. Nasıl bir taç o? Yarmolenko. Kerem'in de baskısı vardı. Lanzini geriye doğru.
Balbuena.
Balbuena. Arthur Masuaku.
Masuaku.
Batulay'ın bir müdahalesi vardı.
What a throw in.
Felipe Anderson hemen kullanmak istiyor. Anderson. Berke'nin baskısı var.
It's Felipe Anderson.
Orta alanda Lanzini bomboş.
Lanzini.
Lanzini'den pas Antonio. Arka taraf. Baktı arkadaşlarına.
And here's Felipe Anderson.
Anderson bir çalım. Verdi. Rice vuruyor, kaleci Ardıl kurtardı. Samet al dedi Kerem'e. Kerem baston geliyor.
Good run down the left.
Kerem Ali Kemal'le paslaştı.
What can they make of it?
Ali Kemal.
Ali Kemal'den Simay, bir kez daha Ali Kemal topla buluşan isim. Ali Kemal aldı verdi Berke'ye. Berke'den hiç bekletmeden Kerem'e. Kerem'in pası. Batulay geriye doğru Kerem.
Ahead by two and just about into the home straight.
Adaşıyla paslaştı Kerem. Bir verkaç denemesi. Berke oradaydı. Berke top kaybı. Bugün Berke de kötü oynuyor. Anderson.
Looks to bypass the midfield.
Uzun bir top. Doğa.
Done very well to intervene.
Kemal oradaydı. Kemal'in pası Samet. Samet. Ali Kemal yine bir hata.
He's gone out of play.
Ali Kemal ile Samet anlaşamıyorlar şu anda. Sol kanatta Souček. Kızılyıldız'dan gelmişti. Bir anlaşmazlık da orada. Ali Kemal tacı kullanacak. Dakika seksen yedi. Al dedi Sima'ya. Sima'yı pası. Geçmedi, bir hatalı top daha geldi. Ardı ardına hatalar o taş bölgesinde. Ve yerde kalan bir isim var orada.
That's a foul, no two ways about it.
Sebastian Haller. Fransız futbolcu yerde kaldı. Artık son ataklar, dakika seksen yediye geldik. Dylan Rice. Simay.
Oh, good ball. And here's Yarmolenko.
Orta gelmedi. Yarmolenko araya girdi. Samet pasını aktardı Batulay. Batulay'ın pası Kerem.
And now they can launch a counter.
Kerem bıraktı. Ali Kemal.
He's played it through.
Ali Kemal geliyor. Ali Kemal. Ali Kemal bakıyor arkadaşlarına.
Nice touch.
Geriye doğru. Ama çok geriye doğru.
Board shows there will be three extra minutes.
Hata gelmedi Samet. Kerem. Berke. Kerem. Simay. Kerem geldi. Kerem. Orta. Kerem kanata geçmedi.
Brilliant interception.
Yarmolenko ve maç bitiyor.
Ahead towards the front man.
İlk maçımız bitiyor arkadaşlar. İlk maçta üç puan aldık.
And that's it. Job done. The perfect start they craved.
İlk maçta üç puan aldık. SALEMO F C gördüğünüz gibi iki sıfır kazandı.
They always scored so don't think the big changes to a, an open goal This one is good.
Şutlar aynı ancak bizde isabetli olanların hepsi gol oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Burada üç puan aldık. Lige üç puanla başlıyoruz arkadaşlar.
For today, thank you, Jim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.